Sevgili dostlar, şimdi sıra Melly elbisemizin pudra pembesi renginde, biliyorsunuz siyahını biz her yaş ortalamasına sattık. İnanın 50, 60, 30, 20, 25, 40 hiç fark etmiyor. Çünkü gerçekten her bir kadının dolabında olması gereken bir parça. Neden? Çünkü elbisenin hem ufak detayları var. Çok şık bir elbise hem de çok düz, çok standart bir elbise. Şimdi bu pudra pembesi rengi de bence elbisenin gerçekten tüm detaylarını daha da havalı göstermiş. Hemen detaylarımıza geçelim. Bakın göğüs kısmı bu şekilde ama çok açık değil ama fazla açık gelse yine şu şekilde yukarı kaldırarak da bir tık kapatabiliyorsunuz. Ürün likralı, üzerinize cuk oturuyor. Benim üzerimdeki small beden, boyum 1.69, kilom 57. Ama yine de bu tip elbiselerde iki beden arasında kalıyorsanız ben her zaman bir beden büyük olanı almanızı öneriyorum. Arkası komple kapalı fakat şu şekilde bir yırtmaç. Ürün kalıbından kaynaklı üzerinize cuk gibi oturuyor ve aynı zamanda zayıf gösteriyor. Bir beden zayıf gösteriyor. Buna emin olabilirsiniz. Ürünün boyuna gelecek olursak omuzdan itibaren 128 santimdir. Bakın dediğim gibi 1.69 boyumda benim bu şekilde duruyor. Eğer ki uzun gelirse zaten siz de kendiniz kısalttırabiliyorsunuz. Fiyatımız 259 TL'dir sadece. Small, medium, large bedenleriyle linkinizi bıraktım buraya.